Arkadaşlar merhaba, ben Ulaş Serhat Aydan. P C B Baskı Devre Yapımı S M D Lehimleme Teknikleri isimli YouTube kanalının yöneticisiyim. Arkadaşlar şekilde görmüş olduğunuz devre on beş ledli yürüyen ışık devresi. Bu dev-, bu devreyi kısaca sizlere tanıtmak isterim. Devremizde bir adet şu şema, şemamızı da yanımıza alarak arkadaşlar devremizde bir tane beş yüz elli beş timer entegresi şurada. iki adet kırk on beş sayıcı entegresi şurada. Burada dört tane ama bunlar iki, bunlar iki tane arkadaşlar. Bir tane B C üç yüz otuz yedi. Arkadaşlar on beş tane on beş, on altı, on yedi, on yedi adet bir K. Bunlar bir K arkadaşlar. Şunlar bir K. Arkadaşlar dört tane on K'mız var şuralarda. Bir tane arkadaşlar bir tane on U F'lik kondansatörümüz var. Şurada. iki yüz yirmi U F'lik kondansatörümüz var arkadaşlar. Şurada. yüz nanofaradlık kutupsuz kondansatörümüz var şurada. on K'lık potumuz var ve her, hepinizin yakından tanıdığı bir, bir N dört bin yedi diyotumuz var. Şu da voltaj girişimiz arkadaşlar. Devremiz, ben devreyi delikli pertanaksa kurdum arkadaşlar. Şu, şu kağıttan ve bundan yola çıkarak devreyi kurdum. Bu baskı devre için. Ama ben bunu çiz-, kara kalemle çizdikleri görüyorsunuz. Ben bunları çize çize arkadaşlar bu şekilde oluşturdum. Devremizin arka tarafında kablo sistemi mevcut. Bunu arkadaşlar şu devreyi, bu devre, şu devreyi, bu devreyi ve şunu ve bunu referans alarak arkadaşlar devremizi oluşturdum. Kısaca devremizi çalıştıralım isterseniz arkadaşlar. Evet, devremize voltajı verelim. Sizler de devremizin nasıl çalıştığı konusunda bilgi sahibi olun. Bir saniyenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi potla hızını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin bakın şu anda hızlı. Ben potu çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yavaşladı. En minimum seviyeye getirdim şu anda. Evet, görmüş olduğunuz gibi ledlerin yürüme hızı yavaşladı arkadaşlar. Tekrar hızlandıralım. Hızlandırıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar on beş adet ledimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ledimiz var arkadaşlar. Bu şekilde sistemimiz var arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ulaş Saratay'dan P C B Baskı Devre Yapımı S M D Lehimleme Teknikleri isimli YouTube kanalının yöneticisiyim. Öğrenci projeleri, baskı devre, elektronik P C B baskı devre kartı üretimi, baskı devre çizimi, baskı devre tasarımı, anahtar teslimi proje yapımı, öğrenci projesi yapımında arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. YouTube'dan, kanalımdan telefonumu isteyen arkadaşlar lütfen yazdığım mesajlara geri dönüş yapsın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız var, e, geri dönüş yapmıyorlar. Onlardan da özellikle rica ediyorum. YouTube kanalıma mesajla numaranızı ister misiniz diye ben, ben geri dönüş yaptığımda arkadaşlar, e, numaramı verdiğimde lütfen benimle iletişime geçsinler. Teşekkür ediyorum. Videomu beğen, videomu beğenme, videomu beğenmenizi ümit ediyorum.